Yavru Fil Nazlı masalına hoş geldiniz çocuklar. Sıcak bir yaz sabahı güneş erkenden doğdu. Papağan kafesinden uçtu. Maymun ilk yaramazlığını yaptı. Aslan kükredi. Zürafa kahvaltısına uzandı. Çılgınlar Sirki yeni bir güne merhaba dedi. Burada herkes birbirini tanırdı. Onlar kocaman bir aileydi. Bu ailenin üyeleri çok yetenekliydi. Ziyaretçilerin hayran bakışları altında birbirinden güzel gösteriler yaparlardı. Alkışlar başladığında kibarca selam verirlerdi. Gösterilere çıkmayan sadece Nazlı'ydı. Yavru fil Nazlı sirkin en sevimli üyelerinden biriydi. Uzun kulakları, küçücük kuyruğu vardı. Kocaman bal rengindeki gözleri ışıl ışıldı. Sağlıklı ve güçlüydü. İstese çok güzel gösteriler yapabilirdi. Ama o ortalıkta görünmek istemezdi. Annesinin geniş güvenli kucağında uyumayı tercih ederdi. Etrafta kimseciklerin olmadığı zamanlarda dolaşmaya çıkardı. Bunun için de genellikle sabahın erken saatlerini seçerdi. Bugün de öyle yaptı. Güneşin ilk ışıklarıyla gözlerini açtı. Annesi mışıl mışıl uyuyordu. Yuvasından çıktı, kimseyi uyandırmadan gösteri çadırına doğru yürüdü. Minik kalbi heyecandan duracaktı. Çadırın kapısını araladı. İçeri girdi. Akşamki gösterinin alkışları hala kulağındaydı. Etrafı incelemeye başladı. Arkadaşı maymunun bisikletle geçtiği ipe baktı. Bu incecik ipte yürümek zor olsa gerekti. Sonra başını yukarı kaldırdı. Gözü tavandan sarkan halatlara takıldı. Bu halatlardan tırmanan sincapları hayal etti. Sonra tramboline doğru yürüdü. Yavru köpeklerin zıpladığı tramboline korkarak dokundu. Kendisi de bir yavruydu.
Ama kocaman bir yavru neden bu kadar iri olduğunu düşündü. Görüntüsünden hiç memnun değildi. Bu yüzden kendine güvenmiyordu. Yere oturdu, ağlamaya başladı. O sırada bir ses duydu. Bu arkadaşı Sincap'tı.
Nazlı, Nazlı, neredesin?
Buradayım, dedi neşeli görünmeye çalışarak.
Haydi saklambaç oynayalım.
Ben oynamak istemiyorum.
Neden?
Nazlı saklambaç oynamayı sevmiyordu. Çünkü kocaman vücuduyla nereye saklansa görünüyordu.
Nedeni yok. Canım istemiyor, siz oynayın.
Nazlı yavaş yavaş oradan uzaklaşmaya başladı. Köşeyi dönerken kim bilir ne kadar eğleniyorlardır diye düşündü. Arkasına baktı, hiç de eğleniyormuş gibi görünmüyorlardı. Telaşlı telaşlı bir o yana bir bu yana koşturuyorlardı. Ne olduğunu anlamaya çalıştı ama anlayamadı. Koşarak yanlarına gitti. Neler oluyor diye sordu. Maymun nefes nefese anlatmaya başladı.
Saklambaç oynuyorduk. Sincap gösteri çadırına girdi. Çadırdaki trambolin devrildi. Altında kaldı. Onu kurtaramıyoruz.
Nazlı hemen gösteri çadırına girdi. Burnunu kullanarak koca trambolini bir çırpıda kaldırdı. Sincap dışarı çıktı. Çok korkmuştu. Nazlı'ya sarıldı.
Sen benim kahramanımsın,
dedi. Herkes güçlü Nazlı, güçlü Nazlı diye alkışlıyordu. Nazlı uzun burnunu ve kocaman gövdesini alkışlayan arkadaşlarına baktı. Kendini çok mutlu hissetti. Bundan sonra bütün oyunları neşe içinde oynadı. Saklambacı bile. Bu olaydan sonra gösteri çadırında ışıklar Nazlı içinde yanmaya başladı. Nazlı pek çok güzel gösteride zor görevler üstlendi ve çok başarılı oldu. Çünkü artık kendine güveniyordu.